Cenaze namazı da kılınmadı. Mundar gittiniz. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Amirim bu münkir galiba. Baksana Nekir nerede?
Nekir bugün izinliymiş.
Hop.
Siz ölmediniz mi?
Bize kalsa öldük de. Arkadaş orayı da kattı karıştırdı, geri yolladılar.
Evet amirim, emir ve görüşlerinize hazırım.
Gidip şu uyuşturucu baskınını yapalım. Telefonun var mı?
Var.
Nerede? Güzel. Yürü bakalım.
Amirim, e...
Ah. Ceketsiz çıkmam abi.
Yürü. Yürü. Yürü.